Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sarma kadayıf tatlısı yapacağım. Öncelikle malzemelerim yarım kilo kadayıfım, yarım çay bardağı da sıvı yağ. Bunu üzerine döküyorum. Yağı kadayıfıma iyicene yediriyorum. Kadayıfımız taze olacak arkadaşlar. O zaman parmağıma daha güzel dolanıyor.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Şimdi kadayıfımı parmağıma sarıyorum. Hem sunumu çok güzel arkadaşlar. Ben içine ceviz kullanmıyorum. Üzerine şerbetini döktükten sonra üzerine atıyorum. Ben tereyağı kullanmıyorum. Sıvı yağ bana daha güzel geliyor.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Kadayıfımız yumuşak olursa daha güzel olur.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is
Isıtılmış 200 derecelik fırında 20 dakika pişiriyorum arkadaşlar. Tatlımın şerbeti için arkadaşlar 6 su bardağı su, 5 su bardağı da şeker koyacağım.
5 su bardağı da şeker. Bunu kaynatacağım koyulaşıncaya kadar. En son limon sıkacağım. Şerbetimin kıvamı çok güzel oldu. Şimdi limonunu attım içine. Birkaç damla da limon sıktım. 5 dakikada böyle kaynatacağım. Söndüreceğim. Şerbetim ılık. Kadayıfım soğuk olacak arkadaşlar. Dökerken yine göstereceğim. Kadayıfım soğumuştur arkadaşlar. Şimdi şerbetini dökeceğim. Görünüşü mükemmel.
Hold me close till I get up. Time is barely on our
Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Üzerine cevizini serpiyorum şimdi.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Afiyet olsun arkadaşlar.